Sevinci. Başla.
Güzel güzel, devam devam.
İmam Hatip Lisesi'nin gol sevinci. Başla.
Çok şükür Allah'ım, çok şükür Allah'ım.
Endüstri Meslek Lisesi'nin gol sevinci. Ne oldu ya, ne oldu, koyduk mu, ne oldu, ne oldu?
Ay boka bastım.
Bir şey olmaz, vitamindir. Oh yarasın.
Senden ayrılıyorum bok ya. Ayakkabısı yırtık olan erkek daha yakışıklı.
Ulan oğlum benimkinin altı yok. Ulan işte neyse böyle böyle. Aha bana 10 kuruş buldum.
Bula kazanan 10 kuruşu alır.
Benimdir. Senin lanet çeneni kıracağım pislik.
Okulun ilk günü kızlar. Ay Özlem.
Seni özlemişim Zehra.
Okulun ilk günü erkekler.
Sağ ol, ölmedim mi lan, kavatma mı?
Oo kavat karı ne yapıyorsun? Lan kardeş hala ateşi yakamadın mı?
Yok abi, yakamadım.
Bak Kıvılcım geldi mi de abi Kıvılcım.
Tamam.
Abi Kıvılcım.
Ulan senin babana çakmağı var.
Fen Lisesi'nin bilgisayar dersi. Başla.
Vitamin.net.
İmam Hatip Lisesi'nin bilgisayar dersi.
Hazreti Muhammed'in hayatı.
Endüstri Meslek Lisesi'nin bilgisayar dersi. Kudurttum.com.
Aşkım bana bir tane kuş yakala.
Yok eşeğin.